Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın yüz elli beşinci sayfasında bulunan öğrendiklerinizi uygulayınız bölümünü çözeceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki doğru parçaları ile eşit uzunlukta olan birer doğru parçası çiziniz demiş. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunu çizmenin aslında kolay yolu şu. Aynısından bir tane daha çizmek. Hemen K'den L'ye kadar hemen şurada çizdim bakın. Noktaların ismini değiştirdik. A dedik. B dedik. Bakın bu da bir, iki, üç, dört birimdi. Bu da bir, iki, üç, dört birim. Alın size iki tane eşit doğru. Ne, ne diyeceğiz? A B doğru parçasının uzunluğu, uzunluk şöyle iki tane düz çizgiyle gösterilir. Eşittir K L doğru parçasının uzunluğuna. İşin kolayına kaçmak oluyor ama yanlış mı? Hayır, tabii ki de doğru. Ama biz işin kolayına kaçmayalım. Birkaç tane daha farklı doğru parçası çizelim. Şimdi kaç birimdi doğru parçamız? Önce ona bakalım. bir, iki, üç, dört birimdi. Şimdi dört birimlik başka bir doğru parçası çizelim. Şimdi şuradan başlasam bakın bir, iki, üç, dört. Şuraya kadar çizsem yine bakın dört birimlik bir doğru parçası elde ediyorum. Bunun da ismi ne olsun? C, D olsun. Bakın gerçekten C D doğru parçasının uzunluğu da dört. A B doğru parçasının uzunluğu da dört. K L doğru parçasının uzunluğu da dört. Ne olmuş oldu bakın? Üçü de birbirine eşit olmuş oldu. Bu şekilde iki tane eşit doğru parçası çizmeniz yeterli arkadaşlar. Şuna sadece dikkat edin. Bazen öğrenci arkadaşlarda denk geliyorum. Çapraz çiziyor. iki, üç, dört. Bakın. Şuradan başlıyorlar. Şuraya kadar çiziyorlar. Şöyle yapıyorlar bazen de. bir, iki, üç, dört. Öğretmenim bu da dört oldu. Ve bunlar da dört birbirine eşit olur mu? Sakın arkadaşlar böyle bir şey yok. Bunlar birbirlerine eşit olmaz. Çünkü bizim verilen noktalı kağıdımızda şu yanın uzunluğuyla bakın şu ikisi arasındaki uzunlukla çapraz çizdiğiniz doğrunun uzunlukları birbiriyle aynı değil. Merak eden arkadaşlar da hemen cetvelini çıkarıp arasındaki uzunluğu ölçebilir. Çapraz olan daha uzun çıkar. O yüzden karıştırmıyorsunuz. Buna dikkat ediyorsunuz. Çapraz uzunlukla yatay ya da dikey uzunluk birbirine eşit değil. Bu anlaşıldıysa geçelim A B'ye. Şimdi A'dan başlamış B'ye kadar gitmiş. Kaç birimlik doğru çizmiş bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bizim A B doğru parçamızın uzunluğu yedi birimmiş. Şimdi ben öyle doğru parçaları çizeceğim ki onların uzunluğu da yedi birim olacak. Hemen Şuradan başlasam, bakın yedi birim aşağı ineceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuraya kadar gelsem. Bakın doğru parçası oldu. Hatta isim de verelim. Ne olsun? H, K doğru parçası olsun. Gerçekten bakın saydığımız zaman uzunluğu yedi birim oldu. Ne diyeceğiz gösterirken de? A B doğru parçasının uzunluğuyla, bakın şu düz çizgileri unutmuyorsunuz. H K doğru parçasının uzunluğu birbirine eşit diyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde birbirine eşit doğrular gösterebiliyoruz. Bir de yatay çizelim. Mesela ne olsun? Şuradan başlasın. yedi birim gidecektik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buraya kadar gelsin. Bakın bu doğru parçamızın uzunluğu da birbirine eşit oldu. Çünkü ikisi de yedi birim. Ne diyelim buna da? D, Z doğru parçası diyelim. Aynı şekilde bakın. A B doğru parçası ile D Z doğru parçası, aynı şekilde H K doğru parçası. Bunların hepsi yedi birim. Yani hepsi birbirine eşit olacak arkadaşlar. Gelelim C'ye. Çapraz gidenler genelde özellikle uzunluk sorularında öğrenci arkadaşlarımızın karıştırdığı yerler. Ama biz çok kolay bir şekilde yapacağız. Bakın arkadaşlar. Kaç birim olduğunu eğer elimizde cetvel yoksa buradan buraya kadar ölçemeyiz. Çünkü bakın noktalardan da geçmiyor. Bak, çapraz noktalardan falan geçse yine belki bir şey deriz. Yani şöyle gitse yine belki bir şey deriz ama noktalardan da geçmiyor. Peki ne yapacağız? C'den başlayacağım. D'ye gidene kadar sadece yatay ve dikeyleri kullanacağım. Bakın şimdi C'den başladım. bir, iki, üç birim aşağıya gittim. Bir, bakın üçü yazdım. Virgülü koydum. bir, iki birim de sağa gittim. Yanına iki koydum. Yani benim C'den D'ye kadar gitmem gereken uzunluğu üç ve ikiyi kullanarak sağlıyorum. Şimdi rastgele bir yere, bir noktaya hemen şöyle işaretimizi koyuyoruz. Burası A nokta, A noktası olsun. Bu A noktasından üçü ve ikiyi yatay ve dikeyde kullanarak gideceğim ve bulduğum noktayla birleştireceğim. Bakın üçü kullanıyorum. A'dan yine aynı şekilde üç birim aşağıya gidelim. bir, iki, üç birim. iki birim de sağa gidelim. bir, iki. Bulduğum bu noktaya da başka bir isim vereyim. B olsun. Şimdi A ve en son bulduğum B'yi birleştiriyorum bakın. İşte arkadaşlar A ve B'yi çizmiş olduğum şu doğru parçasının uzunluğu ile C ve D'nin uzunluğu birbirine ne olmuş oluyor? Eşit olmuş oluyor. Hemen şöyle yazalım. A, B doğru parçasının uzunluğu ile C, D doğru parçasının uzunluğu birbirine eşit. Peki başka yapamaz mıyım? Bakın bir tane daha yapalım. Bir tane noktayı işaretliyorum. Şura olsun.
Burası K noktası. üçü ve ikiyi kullanacağım. İsterseniz önce ikiyi kullanın bu sefer. Yine aynısı olur. iki birim yukarı gidelim bakın. Yönü size kalmış. İster yukarı, ister aşağı, ister sağa, ister sola. İstediğiniz yönde yapın. Hepsinde aynı çıkar. iki yukarı gidelim bu sefer. bir, iki yukarı gittim. Buraya geldim. Şimdi üçü kullanacağım. üç de ister sağa git, ister sola git fark etmez. Biz bunda sola gidelim. bir, iki, üç. Buraya noktamı koydum. Bu noktada L noktası olsun. Şimdi K ve L'yi birleştiriyorum. Şu an arkadaşlar yaptığımız K ve L arasındaki bu doğru parçasıyla A B aynı şekilde C D birbirine ne olmuş oldu? Eşit olmuş oldu. Hatta daha güzel görünsün istiyorsanız bunu çizdikten sonra şunları silin. Çünkü bunların doğru parçasıyla alakası yok. Şunları da sonradan bu şekilde silebilirsiniz. Ne diyeceğim o zaman? A B ve C D birbirine eşit demiştik. Aynı şekilde L K D ya da K L doğru parçası da bunlara eşit olmuş oldu. Bu şekilde sınırsız doğru parçası çizebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi E F için bakalım. E'den başlamış. F'ye gidene kadar bir, iki, üç, dört, beş. Yatayda beş gitmiş. Dikeyde ise bir birim gitmiş. Biz şimdi beşi ve biri kullanarak E F'ye eş doğru parçaları çizeceğiz. Hemen ne yapalım bakın. Şurada bir nokta alayım. Şurası ne olsun? G noktası olsun. Şimdi beşi ve biri kullanacağız. Önce beşi kullanalım. Bakın istediğiniz yönde gidin. İster yukarı, ister aşağı, ister sağa, ister sola. Hiç fark etmez. Biz bunda aşağı gidelim bakın. beş birim aşağıya gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş birim aşağıya gidince buraya geldim. Şimdi biri kullanacağım. İster sola git, ister sağa git. Bu soru için biz sağa gidelim. Bir birim sağa gittim. İşte bakın burası yeni noktam. Buna da ne diyelim? P diyelim. G ile P'yi birleştirdiğim zaman bakın G'den P'ye bir çizgi çekip birleştirdiğim zaman oluşan doğru parçasıyla, yani G P doğru parçasıyla E F doğru parçası birbirlerine eşit uzunlukta doğru parçalar oluyor. Hemen yazıyoruz bakın. E F doğru parçasının uzunluğu ile G P doğru parçasının uzunluğu birbirlerine eşit. Bir tane daha eşit bulalım. Ondan sonra alıştırmamızı bitirelim. Hemen bir tane nokta aldım. Şurası olsun. Bunun ismi de ne olsun bu sefer? R olsun. Şimdi beşi ve biri kullanacağım. Bu sefer biri önce kullanayım. Hemen bir birim yukarı gittim. Bakın buraya gelir. Şimdi beşi kullanalım. bir, iki, üç, dört, beş birimle sağa gittim. Bunun da ismi S olsun. Şimdi R ve S'yi birleştirdiğim zaman bakın Bir doğru parçası elde ettim. Bu doğru parçasını da beş ve biri kullanarak elde ettiğim için E F ve G F'ye eşit olacak. Hemen şuraya R S doğru parçasını da yazdım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu videoda birbirine eşit uzunlukta olan doğru parçalarını nasıl çizeceğinizi anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Umarım sizin için böyle bir konu tekrarı niteliğinde olmuştur. Umarım bundan sonra eş doğru parçaları çizme sorularını rahatlıkla yapabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.